8. Hata yaparsan bile devam et. Oo, bu bizim çok kullandığımız bir şey. Sahnede o kadar çok hata oluyor ki aslında. Yanlış akor basabiliyorsun, hop hemen düzeltiyorsun. Ya da şarkı söylerken belki bir detone olabiliyor, onu düzeltiyorsun. Yani düzeltemeyeceğin detoneler çok fena. Orada bence en güzel şey, baktın çok kötü detone oldun, durduracaksın abi. Durdurup tekrar başlatacaksın. Sonra keşke ben durdursaydım, orada söyleseydim diye kendini yiyeceğine sahnede o anda durdurup o şarkıyı tekrardan alacaksın. Belki orada bir espri yaparsın. O da sana kalmış bir şey. Sonuç olarak da bunu yapabilirsin. Bu kadar basit. Yani çok fazla şeyleri dallanıp odaklanmaya gerek yok. Çık ve yap. Bu kadar basit aslında. Hazırsın. Yani hazırlandın mı? Birazcık nefes egzersizi yap. 8. Hata yaparsan bile devam et. Oo, bu bizim çok kullandığımız bir şey. Sahnede o kadar çok hata oluyor ki aslında. Yanlış akor basabiliyorsun, hop hemen düzeltiyorsun. Ya da şarkı söylerken belki bir detone olabiliyor, onu düzeltiyorsun. Yani düzeltemeyeceğin detoneler çok fena. Orada bence en güzel şey, baktın çok kötü detone oldun, durduracaksın abi. Durdurup tekrar başlatacaksın. Sonra keşke ben durdursaydım, orada söyleseydim diye kendini yiyeceğine sahnede o anda durdurup o şarkıyı tekrardan alacaksın. Belki orada bir espri yaparsın. O da sana kalmış bir şey. Sonuç olarak da bunu yapabilirsin. Bu kadar basit. Yani çok fazla şeyleri dallanıp odaklanmaya gerek yok. Çık ve yap. Bu kadar basit aslında. Hazırsın. Yani hazırlandın mı? Birazcık nefes egzersizi yap.